Merhabalar, bugün de kumaş boyama yapacağız. Ben bez çanta boyamayı tercih ettim. Öncelikle çizimleri gerçekleştiriyorum. Pastel boya kullanabilirsiniz. Benim kullandığım pastele yakın bir yapısı olan mum boya gibi bir kalem. Boyamaya başlamadan önce içine bir karton ya da e, ince boyutta bir plastik de yerleştirirseniz iyi olur. Çünkü boyanın diğer taraftaki kumaşa geçmesini istemiyoruz. Boyaların üstünden birkaç kat geçmek durumunda kalıyorum. Çünkü kumaş boyayı emiyor ve alttan kumaşın rengi çok belli oluyor. Bazı çalışmalarda tam tersi de olabilir. Örneğin vintage çalışmalarda, ama ben e, burada bunu istemiyorum. Renklerimin belirgin olmasını, göze batmasını istiyorum. Bu yüzden üzerlerinden birkaç kez geçiyorum. Gölgelendirmeler yapıyorum. Bu size kalmış. E, yapmayabilirsiniz ama eğer yapacaksanız boyanın kurumasını beklemeden renklendirmeniz gerekiyor. Kurumadan birkaç kat çalışarak yapabilirsiniz. Ben bez çanta kullandım. Biliyorsunuz artık hepimiz alışverişlerde olabildiğince kendi çanta ve poşetlerimizi kullanıyoruz. Doğaya saygı gösteriyoruz. Ee, kendi alışveriş çantanızı kendi zevkinize uygun tasarlamak sizin de hoşunuza gidebilir. Veya e, siz düz renkli bir tişört ya da yastık kılıfı da boyayabilirsiniz. Renklendirme işlemini tamamladıktan sonra e, resmin kenarlarından siyah boyayla geçip desenlerini belirginleştiriyorum. Ben fırça kullanıyorum. Kumaş boyamak için kalemler de kullanılıyor. Onlarla da çalışabilirsiniz. Bu şekilde resim biraz daha canlanmış oldu. İstediğiniz, hayal ettiğiniz şekli çizebilirsiniz. Bir yerden örnek alabilirsiniz. Veya ben çizemem diyorsanız kopya kağıtları da kullanarak yapabilirsiniz. Ee, ben de bir sonraki çalışmamı o şekilde yapabilirim. Böylelikle gözünüzde de canlanmış olur. Resmimiz bu şekilde, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.